Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Hayatınızda kim ya da kimlere hayır demekte zorlanıyorsunuz? Çünkü biz bazı kişilere karşı sınırlarımızı koruyur, koruyabilirken bazı kişilere karşı böyle bir ince ve hassas yanımız oluyor. Acaba bunlar kim? Çocuğunuz olabilir, iş arkadaşınız olabilir, eşiniz, anneniz, babanız. Acaba kimlere karşı zorlanıyorsunuz? İlk sorumuz bu. Not almak isteyenler lütfen notlarını alsınlar. Özel bir konu olduğu için böyle gizli de yazıp çevirebilirsiniz. Ayıp yok burada, evet. Çünkü herkes birbirini tanıyor. <laughs> Akrabalar da var büyük ihtimalle aranızda. Onun için yazın, şöyle ters çevirin. Böyle kimse bakmasın yanındakine. Kopya çekmeyelim. Değil mi öğretmenim? Kopya çekebilirler. Evet, notunuzu aldıktan sonra ikinci sorum geliyor size. Ha, şu da olabilir. Ben hayatımda kimseye hayır diyemiyorum da diyebilirsiniz. Peki, hayır demenize engel olan duygu ne? Hangi duygu sizi engelliyor? Bunu da not alın. Suçluluk duygusu olabilir, sevilmekten korkma olabilir, reddedilmekten korkma olabilir, başkalarının duygularından fazla sorumlu hissetme, ay kimse üzülmesin, kırılmasın olabilir. Acaba hangisi? Notunuzu alın bakalım. Bunlara birer çözümleme getireceğiz arkadaşlar. Yazmak en güzel terapidir. Üçüncü soru. Önemli bir soru. Bugüne kadar hayır diyemediğiniz için hangi bedelleri ödediniz? Hangi bedelleri ödediniz? Maddi, manevi, fiziksel, belki bütün yaşamınızı hediye ettiniz insanlara. Yetmiyor mu? Sana ne? Buraya bir <laughs> büyük bir kağıt getirelim de. <laughs> O kadar. Evet. Peki bir soru sorayım. Sizlerden birine. Acaba biz toplum olarak bu işi niye beceri-, beceremiyoruz? Kim söylemek ister? Duygusal bir toplumuz. Evet, hoş geldiniz. Başka?
Yetiştirilmeden dolayı.
Aile yapısı. Aile yapısı, yetiştirilme.
Yetiştirilme. Evet, yetiştirilme derken biz davranışlarımızı nerede öğreniyoruz? Ailemizde öğreniyoruz, değil mi? Aile içinde öğreniyoruz. Nasıl tepkiler vereceğim? Nasıl cevap vereceğim? Ne, biz nasıl büyüdük? Ay o üzülmesin, o kırılmasın, komşu gelecek, ayıp, öyle oturma, böyle kalkma, öyle yeme. Bak üzülürler sonra, kızarlar. Çok duyduk değil mi bunları? Hep el alemi düşündük. Yani el alemin duygusu ve düşüncesi benim duygu ve düşüncemden her zaman öndeydi. Maalesef bunu aile içinde öğrendik. Ve çeşitli bedeller ödedik. Bazımız az bedel ödedi, bazımız çok bedel ödedi. Ama bedel ödedik bir şekilde. Şimdi size kitabımda bir, bir yerden soru soracağım. Ah ya, gözüm görmüyor. Sen okur musun? Yok yok. Şunları madde madde tek tek okur musun? Dinleyin.
Gözlemler.
Evet, tek tek dinleyin. Bir saniye. Dinliyorsunuz ve not alıyorsunuz onu. Hangisi var sizde?
Gözlemler, sömürücü kişilere mıknatıs gibi çekilebilir.
Evet, sömürücü insanlara çekilme. Onların ağına çok çabuk düşme.
Tükenmiş hissedebilir ve depresyona girebilir.
Tükenmiş hissetme ve depresif hissetme.
Kronik bir mutsuzluk yaşanabilir.
Sebepsiz mutsuzluk, her şeyiniz var, konforlusunuz, rahatsınız ama mutlu değilsiniz.
Hayallerini başkaları için erteleyebilir.
Hayallerinizi, ideallerinizi, yapmak istediklerinizi aman şimdi çocuk okuyor, aman şimdi işler güçler, ay annem, ay babam derken yapacaklarınızı ertelemek.
Beklenmedik anlarda öfke patlamaları yaşanabilir.
Çok sakinsiniz, sakin sakin gözüküyorsunuz ama bir an geliyor ki bom, patlıyorsunuz. Ani öfke patlamaları. İnsanlar da şaşırıyor. Ne oldu bu kadına? Ne oldu bu adama? Pek bir sessizdi. Evet. Bir değişti. Görüyorsun.
Fanatik grupların ve otoriter liderlerin maşası olabilir.
Evet. Çeşitli grupların maşası olabilir. Doğru. Devam.
Tartışmadan uzak durabilir.
Tartışmadan kaçınabilirsiniz. Ay, yani sıkıntı çıkmasın, sorun çıkmasın diye sorunları masaya yatırmadan ne yapıyorsunuz? Halının altına süpürüyorsunuz.
Arzularını, duygularını ve düşüncelerini bastırabilir.
Arzularınızı, duygularınızı, isteklerinizi söylemiyorsunuz. Talep etmiyorsunuz.
Hayır.
Son madde var. Kendi ihtiyaçlarını erteleyebilir.
Evet, kendi ihtiyaçlarını erteleme. İçinde bulamadığım var, ya bende hiçbiri yok diyen var mı? Ona vereceğim mikrofonu çünkü. O anlatsın isteyeceğim. Yok, muhakkak buluyorsunuz kendiniz. Evet, muhakkak bir ya da birkaç. Eğer çok fazla buluyorsanız bu konunun üstüne eğilmeniz gerekiyor anlamına geliyor.
Bütün madde, bütün tuşlara bastık. Aynı anda bütün hepsini yazdık.
Hepsine bastım. Bir doğru tuşlara bastık. Evet. Bakın, şimdi biz özellikle sıfır yedi yaş aralığında bizim bilinç dediğimiz, yani mantık, neokorteksimiz, düşünme, analiz etme, o doğru, bu yanlıştır dediğimiz kısım çalışmıyor. Yani çalışmıyor derken gelişecek daha. Yani bir üç yaşında, dört yaşında bir çocuğun annesinin öfkeli, kaprisli, sabırsız bir anında yediği fırçadan dolayı veya dayaktan dolayı kendisine derin bir değersizlik duygusu yerleştirebilir. Çünkü o sırada çocuk şeyi düşünemez. Ya annem de bugün çok gergindi, kayınvalidesine kızmıştı, onun hırsını benden çıkarttı diyemez. Kendi üstüne alınır. Yani biz her davranışı bize olumlu da olan, olumsuz da olan tüm davranışları üstümüze alındık. Ve kendi içimizde bir algı oluşturduk. Ben değerli miyim? Ben yeterli miyim? O algıyı o küçük yaşlarımızda oluşturmaya başladık. Şimdi kendimizle ilgili algımız oluştu. E, bir yandan da düşünce ve davranış şekillerimiz otomatik olarak oluşuyor. Ve ne oluyor? Onlar gibi davranmaya başlıyorum. Eğer annem saçını süpürge etmiş bir kadınsa, kimseye hayır diyemeyen biri ise neyi öğreneceğim ben? Özellikle bir kadın olarak neyi öğreneceğim? Ondan modellediğimi yapacağım. Ya da bunun tam tersi durumlar da var. Çok böyle sert, sınırlı, böyle her şeye hayır diyen birine de dönüşebiliyorum. Ama genellikle dönüştüğüm şey annemin davranışları. Var mı bu anlattığım hikayede bir kendinizden bir şey buluyor musunuz? Acaba o... <laughs> Ay böyle yapıyorlar. Neler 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 var. Acaba anneden neler öğrendik? Evet, şimdi devam edelim. Şimdi bizim bu süreçte özellikle sıfır yedi yaş ve on sekiz yirmi yaşlara gelinceye kadar bilinçaltımızda çeşitli şemalar oluşuyor. Nedir bu şemalar? Hayatı algılama filtre. Yani şimdi mesela ben burada bir şey yaşayayım, bir şey yaşayalım, bir ani kriz yaşayayım. Hepimiz aynı tepkiyi mi veririz? Hayır. Neye göre?
Yaşanmışlıklara göre veya işte bu seminerden çıktığınızda herkes farklı bir şey hatırlayacak. Ve farklı bir şey düşünecek, farklı bir konuya takılacak. Neye göre? Kendi şemalarınıza göre. Böyle geçin, buyurun. Orada geride kalmayın. İyi misiniz? Tamam. Rica ederim. Kendi şemalarımıza göre. Ve bu şemalar, olumsuz olanlar, olumsuz şemalar, özellikle stresli olduğumuz durumlarda ve kişisel sınırlarımızı korumamız gereken durumlarda tetikleniyor. Nasıl tetikleniyor? Mesela eğer duygusal yoksunluk şemanız varsa, ne demek bu? Sevildiğinizden bir türlü emin olamıyorsanız, ne yaparlarsa yapsınlar hep bir sevilmemişlik duygunuz varsa, bunu çocuklarınızda da görebilirsiniz, bunu eşlerinizde, anne babalarınızda da görebilirsiniz anlattıklarımı. Bu duygular tetikleniyorsa, eğer sevilmeyeceğinizle ilgili bir şemanız varsa, siz o sevgiyi alabilmek için her şeyi yaparsınız. Kimseye hayır demek istemezsiniz. Çünkü sizi zamanında her şeye evet dediğiniz için sevildiğinizi zannettiniz. Ve size e, belki de telkin verildi. Her şeyi yapan, fedakar olan bir evlat olarak şu lafları duymuşsunuzdur. Ben kendi adıma duydum. Aa, sen olmasan ne yapardık? Sen, sen, sen bizim biricik kızımızsın veya oğlumuzsun. Ne zaman? Fedakarlık yaptığın zaman alıyorsun. Yapmayınca nasıl bir tepki alıyorsun? Allah'ın cezası. Seni doğursa, doğuracağıma taş doğursaydım gibi laflar duymuş olabilirsiniz. Ve işte bu, bunlar bizim hayatımızdaki insanlarla olan aramızdaki alışveriş dengemizi bozuyor. Sizi sahneye bir alabilir miyim? Bir şey yapacağız. Bakın, ilişkilerde şöyle uzakta durur musun bana doğru? İlişkilerde şöyle bir denge olması lazım. Bu egzersizi siz de kendi hayatınızda bir sorgulayın. Şimdi diyelim ki arkadaş ilişkimiz var ya da romantik bir ilişkimiz var ya da anne çocuk ilişkimiz var. Hiç fark etmez. İki insanın ilişkisinden bahsediyorum. Şimdi olması gereken ne? Ben bir adım atarım bir ilişki, ilişki içinde. Sen atarsın. Bazen ben iki adım atarım. Sen üç atarsın. Bir atarız, iki atarız, ortada buluşuruz. Bu denge demektir. Yani iki tarafında ilişki için bir şeyler yaptığı durum. Ama şöyle olursa, sen orada dur.
Diyelim arkadaşımız hayır diyemiyor. Her denilene evet diyor. Ben de biraz böyle insanlar genelde bencil insanların radarına çok çabuk yakalanırlar. Çok da güzel kullanır o insanlar. Ben şimdi bencili oynayacağım. Sen de e, sevgi alabilmek için, değersizlik şeman var diyelim. Sevgi alabilmek için her türlü adımı atıyorsun. Ben ne istesem yapıyorsun. Bir adım atıyorsun. Ben pek oralı değilim. Yapıyormuş gibi yapıyorum. Şöyle oyalanıyorum. Sen birkaç adım atıyorsun. Ben de atıyor gibi yapıyorum. İki gönlünü alıyorum, iki geri atıyorum. Sonra sen geliyorsun. Ben hala buralarda oturuyor, takılıyorum. Biraz daha geliyorum. Mış gibi yapıyorum. <laughs> İki, iki geliyorum. Senin e, biliyorum hassas noktalarını, ince noktalarını. Onları sana veriyorum. Sen evet yaklaşıyorsun. Ben olduğum yerde oyalandım. Ne oldu? Yine ilişki içindeyiz ama o ne kadar çok emek döktü. Yol aldı. İlişkiyi sürdürebilmek için. Ama sonra ne oluyor? Ne oluyor sonra?
Senden gidiyor gider.
Senden gidiyor. Ne gidiyor? Yaşam enerjisi gidiyor. Ne gidiyor? Bazen parası gidiyor. Ne gidiyor? Bazen kariyeri gidiyor. Hayalleri gidiyor. Ve benden bir şey alamadığı zaman kendisi